Hepinize merhaba gençler. Seven Days'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Evet, geçen bölümde ne yaptık? Bir tane görev yaptık. Bir de drop'a gitmiştik. Şimdi drop'tan neler çıktı? Bak. Şunları bir kullanalım ilk önce. Kullan abi. Bir şey yaradı mı yaramadı. Kullan. Yaramadı. Kullan. Neymiş? Türk günlüğü. Kullan. Demirci iki. Yani oğlum bunlar da bir şey vermedi. Bunları eve gidince açacağız. Böyle dursun. Böyle. Bunu at. Bunu da at. Bu da değerli bir şey. Evet, bakalım ne verecek. Bakalım ne verecek bize abla.
The name's Jenny.
Selamünaleyküm ablacığım, nasılsın?
Congratulations. I can make my payment to the Duke now.
Üretim becerisi dergi paketi. Tavlık kılıç şeması. Vallahi bir bunu seçerim. Bir de seçebiliyorsam bunu. Ya abla, üçüncü kademe görev yapıyoruz. Parazit temizleme ne ya? Şunu da alalım.
Oh, this is the best way to get Dukes and rewards. Okay, be careful and try not to get yourself killed.
Paketi bulalım. Eve bir gidelim. Şunu bir ye. Bir daha ye. Bir daha kardeş. Vallahi aç. Aç kapıyı. Gir. Şimdi kömür yok mu ya? Allah. Nasıl biter abi kömür? Gel. Tak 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 tak. Ver abi. Ver biraz. Ya ben bu kömürleri niye alıyorum? Ya böyle parça parça koyuyorum biliyor musun gençler? Çünkü açıyorum. Unutuyorum ya. Vallahi unutuyorum. Pastırmalı yumurta. Bir. Bir sürü yumurtamız var oğlum. Bekle. Ha. Pastırmalı yumurta yapalım ya. Pişir. Pişir. Gel. Var başka isteğin yok. Bana ne oldu abi? otuz sekiz tane üretiyorsun. Güzel. Ne yok? Ha sen demir. Nereye gitti lan demir?
Tamam, kili şey yapsın bari. Ha, buradaymış lan. Tamam, bunu da hallettik. Ya Allah. Ye oğlum ye ye yavrum. Ye uzun ye. Ye ye bir hal oldun ye. Ha dur, şunları bir açalım abi. Aç. Kullan abi. Bu ne? Zırh korumalı. Kullan. Ne bir şey vermedi. Üretim becerisi. Aç bakayım. Oğlum bir şey geliştirmiyor ki lan bunlar. Ergonomik tutuş modu. Bu şuna olur mu ki ya? Dur bakayım, mod ekle. Olmadı. Neye olur o zaman? Şunu olur. Mod ekle. Aynen. Koy abi. Şunu da aç. Giy. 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 Oo, üstümüz iyi oldu ama valla. Kullan kullan kullan. Yemin ediyorum ateş ediyorum. Ateş. Bunun modunu çıkar lan. Ver. Lan bir dakika dur. Saat beş. Aslında onlar gelince halledelim. Durun abi. Durun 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 durun. Şunları at şunları. Bunun üstünde mod da var. Benim üstümde de mod var ya. Önemli değil ki o kadar. Aç abi. Üf, aslanım benim. Şuna baksana abi. Bu ne lan? Güz giyecek. Güz günleri gibi. Onu da ekle. Yapıştır. Tamam. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Ye abi bunu da ya. Var mı başka? Yok ya, gelince hallederiz bunları. Şöyle yapıverelim. Hah. Gel. Şuraya da şöyle yapalım. Al ablacığım. Şurası yemekti sanırım. Şunları da şuraya koyalım. Burası hayvan değil. Bunlar şuraya gitsin. Gitsin. Bunları da şuraya koyduk mu işimiz tamam. Haydi.
R. Nereye? beş yüz. Dur bunu çıkaralım. Hah. Ya aslında ben koşarak gitme taraftarıyım. Fakat ama lakin şey, e, acıkmayalım diye bununla gidiyorum. Vallahi. Çünkü bu yavaş. Motor üretimine bakacağım bu arada. Yani nasıl üretiriz motoru? Bir şekilde motor üretmek lazım. Ya bin şuna. Mısır için durduk ya. Bu arada şu görevi yapayım, motora bakacağım abi. Yeter artık. Çünkü bayağı malzememiz var. Motor da yapabiliyor olmamız lazım ama sanırım motor için üretim tezgahına ihtiyacımız var. Üretim tezgahı için niye ihtiyacımız var ki acaba? Yürü lan yürü. En azından bir yere gidip gelmek için ah inşallah yanımıza kürek almışızdır. Vallahi küreğimiz yok ya. Öf, kürek. Taş kürek. Tahtayla küçük taş yok. Ne var abla? Oğlum ya. Kalkma geri. Evet. Bir canım. Vur bunu. Vur buraya, hazineye yaklaşıyorsun. Daha kazamadık ki oğlum. Hazineye nasıl yaklaşıyoruz ya? Allah Allah. Biraz daha kazarsak. Lan! Oğlum sen nerede? Anam anam anam. Ya bu pompalı var ya, müthiş müthiş. Şimdi git abla. Var mı başka gelen? Bu geliyor. Oğlum düz gel düz.
Tamam. Kalkma, otur aşağı. Hazineyi bulduk bu arada gençler. Hayırlı olsun. Şunu al, şunu al, şunu al. Çık. Çık buradan, çık. Koşarak geliyorlar bir de deliler ya. Anam. Hadi yallah şimdi. Manyak mıdır nedir, ne biçim geliyorlar ya. Yalnız şu silah. Bu silah hayat kurtarır abi. Silah öyle bir silah yani. Şimdi bir silahmış bu ya. Çat çat çat. Yürü lan hadi. Üçüncü seviyeydi. Biraz hızlı bulduk ha. Biraz geç bulsak biz buradan çıkamazdık. Ben size söyleyeyim yani. Ya ne kadar yavaşsın ya. Drop yok mu drop? Daha önceden atılmış droplar var mı? Almadığımız yok. Zaten öyle bir şey olmazdı herhalde yani. Sen oğlum Allah Allah. Selamun aleyküm ablacığım, nasılsın?
Wow, I didn't think you had it in you. Good job.
Tahta yay mı? Abla üçüncü seviye balyoz, demir balyoz. Üçüncü seviye görev yaptı sana ya. Seç. Boş ver ya. Vallahi. Boş ver abla, boş ver.
Yazıklar olsun ya. Ulan birinci seviyede daha iyi şeyler veriyordun, ödüller. Selamun aleyküm ev. Yaptın mı? Hazır mı yemekler? Güzel. Bunu koy. Kapat. Şimdi yiyelim, acıkmışız. Ye. Ye. Ha, iyileştiriyor lan yumurta. Bir daha ye. Yeter, çok yeme. Şimdi şu neymiş? Ya askeri zırh. Bu ne abi? Özel donanım modu. Ekle. Ah. Bunu ekle. Artı iki bir şeyler yapıyor işte. Balyoz. Dursun yani, balyozla dursun hadi de. İşimize yarayacağını, yarayacağını zannetmiyorum. Hah, şuna şunu ekle. Bak salla. Dursun bakalım. Bir gömülü malzeme daha alırsak şimdi. Hah. Al canım. Al canım. Abi şimdi biz ne yapacağız? Motor. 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 Bize ne lazım? Üretim tezgahı. Nasıl tez? Çalışma tezgahı. Bize şu lazım. Biz bunu niye üretemiyoruz abi? Aslında üretebiliriz. Dur. Dövme demir. Ürettik. Ah. Dur. Hepsi var abi. Hepsi var. Dövme demir ver abi. Verdi. Burada mavi bir şey olacak. Tamam. Bir dakika. yirmi tane istiyor. Peki ver. Tamam. Bant beş tane. Çivi yüz tane. Bant var ya. Yok mu? dört tane var. Çivi. Çivi ve bant. Aç lan kapıyı. Tüccar kapanmadan yetişiriz inşallah.
You don't look so good.
Abla envanterine bir bakayım.
You might want to get some antibiotics for that.
Bant lazım bana. Bant. Hı, var. Hepsini alsak çok oluyor. on tane alsak. Hepsini alsak kaç tutuyor? Al lan hepsini. Bant bir de neydi lan?
Thanks for letting me take care of you. And tell your friends.
Çivi. Abla çivin var mı çivin? Çivi. Çivi olabilir mi? Yok.
Uh, Poppin' Pills might have what you were looking for.
Çivi üreteceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Bu şekilde. Çiviyi nasıl üretiriz? Eve bir gidelim de. Kapıyı kapat kardeşim. Çivi. Çivi. Örs mü lazım? Örsü şurada üretsek.
Just to let you folks know that Trader Joel's will be closing soon.
Kapandı. Örs. Kilitli ki. Çalışma istasyonları çivi yetmiyor. Vardı lan herhalde. Daha kapanmadı. Vardı vardı vardı. Vardı diye hatırlıyorum. Dur. Atma. Atma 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 atma. Selam abla. Envanterini bir görebilir miyim? Örs müydü lan bunlar? Örs. Ver lan ver. Hadi sağ ol.
Thanks for the business. Stay safe out there.
Sağ ol sağ ol. Sağ ol ablacığım. Atma lan dur.
Trader Joel's is now closed.
Çıkıyoruz işte. Allah Allah. Ayıptır ya. Bunu bir yere kurmamız gerekiyor mu? Ha yok. Yani yanımızda dursa yetiyor öyle mi? Ne kadar saçma lan. Var burada örs. Bir. otuz beş tane yetmiyor ki. Çivi için demir ve kil mi lazım? Demir vardır ya, her taraf demir oğlum. Dövme deli, dövme demir.
on yedi tane var. Niye üretemiyoruz lan? Kaç oldu abi? altı tane daha üretiyoruz. dokuz tane daha. Ee, abi bunların ham maddesi bu odun. Demir buluruz ya. Abi demir bulmaktan daha kolay ne var ki? Bak şimdi iyi izle. İyi izle beni, iyi izle. Bak şimdi. Saniyeler. Aç ve aç. İzle baba, izle, sadece izle. Nereye gitti lan? otuz iki. Oğlum bunu niye böyle kullanıyorsun lan? Gerçekten böyle mi kullanmamız lazım? Çok garip. Neyse. Dayanıklılığı mı tükendi? Tükenmez. Kapat kapıyı. Aç abi. Ah. Al canım. Şunu al. seksen. yirmi tane daha üretmemiz lazım. yüz tane çivi istiyor çünkü.
on iki yetmez. on dört hiç yetmez. on altı olmaz. yirmi. Üret canım. Hadi bak. on dört saniyede bu işi halledeceksin he. Adamsın adam. Bu örsü biz niye aldık ya? Yere yerleştiremiyoruz da. At var. Dur. Yok tamam. Tezgah. Tezgah. Çalışma tezgahı. Üret abi. Gençler artık çalışma tezgahımız da var. Abi çalışma tezgahımız yok demeyiz. Garip ya. Bunu aldık ama. Mesela şimdi çivi üret desem üretmeyecek mi bu? Üretiyor. Ha, ulan. Ver lan ver. Ben de diyorum bunu nereye koyacağız ya? Aç. Al canım. Hah. Bunlar üretsin. Haydi. Son dört dakika. Neyse. Buna da artık bir sonraki bölüm bakacağız gençler. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beni beğenmeyi, kanalı takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşça kalın.